Eğitim öğretim yılının ikinci yarısı Elbistan ilçesinde buruk başladı. Sıkıştığı havalandırma bacasında donarak hayatını kaybeden 7. sınıf öğrencisi Yasin Kısaca'nın okulunda yas vardı. Yasin'in sınıf arkadaşları onun oturduğu sıraya çiçek bıraktı. Elbistan Mehmet Akif Ersoy İlköğretim Okulu 7. sınıf öğrencisi Yasin Kısaca'nın ölüm haberi öğretmenleri ve arkadaşlarını üzdü. Mehmet Akif Ersoy İlköğretim Okulu 7B sınıfı yarı yıl tatilinin son gününde hayatını kaybeden arkadaşları Yasin Kısaca'yı anarak başladı. Elbistan ilçesinde sıkıştığı havalandırma bacasında donarak hayatını kaybeden Yasin Kısaca, eğitim öğretim yılının ikinci döneminin ilk gününde arkadaşları tarafından anıldı. 7B sınıfı öğrencileri sınıfta Yasin'in oturduğu sıraya bir buket çiçek bıraktı. Öğretmenlerinin sevgiyle bahsettiği Yasin için dersleri çok iyiydi, arkadaşlarıyla çok iyi anlaşırdı. Bizler onu çok seviyorduk dediler. Arkadaşlarının ölüm haberiyle büyük bir üzüntü yaşayan öğrenciler de onu çok sevdiklerini ifade ettiler.
İyiydi, çalışkandı. Matematikte başarılıydı. Çok güzel biriydi, çok iyiydi.